on sekiz sene, on dokuz senede toplamda beş yüz elli milyar dolar. İşte ekonomiden sorumlu Sayın Albayrak'ın yıllık ortalama faiz ödemesi on yedi buçuk milyar dolar. O zaman ekonomiden sorumlu devlet bakanı iken Sayın Babacan'ın yıllık ortalaması otuz altı milyar dolar.
Sayın Albayrak'ı da eski ekonomiden sorumlu bakan olarak, hazineden ve evet.
Evet, tabii eski Sayın Albayrak. Şimdi dolayısıyla biraz önce de söyledim. Yani beş yüz elli milyar dolar borç faizine para veriliyor. E neden veriliyor? Borçlanıldığı için. Yani faize karşıysak o zaman denk bütçe yapalım, borçlanmayalım ve bizim dediğimiz gibi milli kaynak paketleriyle kaynak üretelim. Milli Görüş'ün elli seneden beri söylediği gibi ve borç faiz ekonomisi yerine üretim, istihdam, ihracat ekonomisi ve ayrıca tabii bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı güzel bir şey söylüyor. Diyor ki ya bekara eş boşamak kolay. Muhalefet olarak oradan konuşuyorsunuz. Biz işin başındayız. Buradaki sıkıntıları, kısıtlamaları biliyoruz. İmkanımız yok, zorluklar var, para yok. E, peki ama bu noktada bize söyleyecek bir şeysi yok. Diğer muhalefet partileri için doğru. Bekara eş boşamak kolay ama bizim için değil. Çünkü biz daha belki de Türk siyaset tarihinde bir ilk olarak daha seçime bile henüz girmeden, bırakın iktidara gelmeyi, eğer iktidara gelirse bu söylediği kaynakları nasıl bulacağını kaynak paketi kitabıyla ortaya koyan bir partiyiz. Bizim Ar-Ge Başkanlığımız bunu hazırladı. on beş adımda Türkiye'nin nimetleri, zenginlikleri nasıl mali kaynağa dönüştürülecek? Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine bir yılda bu on beş adımla yüz ila yüz elli milyar dolar kaynak nasıl üretilecek? Bunu ortaya koyan bir kitap ve bu bir propaganda kitabı, bir cekcak edebiyatı değil, tamamen ilmi, teknik ve matematik olarak bunu ortaya koyan bir kitap. Bunu biz kendilerine de tabii randevu istedik.
Paylaştınız mı?
Pandemi sürecinin yaz başıydı galiba, pandemi süreci içerisindeydi. Dedik ki bu kaynakları incelesin uzmanlar, hükümetimiz alsın ve bunları uygulasın. Ve böylece de bu kaynağı siz üretin. Ve demin anlattığımız, deminden beri anlattığımız satma, yok etme, borca esir etme, millete yük yükleme yerine bu kaynaklarla bu hizmetler yapılsın, denk bütçe olsun ve bu faizden, bu borçlanmadan kurtulalım. Ama maalesef